Kız her performanstan önce ağzına iki üzüm alır. Bu, yanaklarını tombul ve yuvarlak gösterir. Böylece Tang Hanedanı'ndaki bir saray nedimesine benzer. Ancak üzümler yüzünden performans sırasında durmaksızın salya akıyordur. Tam moralleri bozulmuşken öğretmen alternatif olarak pamuk topları kullanmalarını önerir. Bunlar ne erir ne de tat tomurcuklarını rahatsız ederler. Fakat kızın yanakları çok ince olduğundan 10 pamuk topu bile işe yaramaz. En sonunda kız ağzına tam 2 kilo pamuk doldurur. Öğretmen onun tombul, yuvarlak yanaklarına bakıp sonunda memnuniyetle başını sallar ve herkesin provaya başlamasına izin verir. Göz açıp kapayıncaya kadar yarışma günü gelip çatar. Diğer tüm takımlar zarif doğu güzelliklerini temsil eden kızlar hazırlamışlardır. Onların takımı ise ağır makyajlı, yuvarlak yüzlü kızlardan oluşuyordur. Alışılmadık görünümleri seyircilerden hemen kahkahalar alır. Müzik başlar başlamaz düzenli ve senkronize adımlarla hareket ederler. Sanki 1000 yıl öncesinin Tang Hanedanı'na ışınlanmış gibidirler. Hareketleri seyircileri güldürür. Fakat jüri performanslarını küçümser. Rutinlerinde teknik beceri ve sanatsal değer eksikliği olduğunu belirtir ve sonuncu olurlar. Ancak danslarının özgünlüğü televizyon kanalının dikkatini çeker. Yönetmen onlara doğrudan Bahar Festivali galasında sahne almaları için teklif götürür ve performanslarında hiçbir değişiklik yapmamalarını ister.